Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezip sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Siirt'ten sesleniyoruz. Yanımızda güzellik salonu alanında faaliyetlerini sürdüren Aynur Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Aynur Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Aynur Hanım kimdir?
Tabii ki. Ben Aynur Yıldırım. yedi senedir bu sektördeyim. dört yıldır da İstanbul'da eğitim alıyordum. Şu anda dört senedir de bu sektörde uzmanlığımı almış bulunmaktayım. Yaklaşık bir aydır da Siirt'te, memleketimizde, kendi salonumuzda hizmet veriyoruz.
Ne mutlu kadın girişimcileri bu kadar emekçi olaraktan buralara kadar gelebilmesini görebilmek diyoruz. Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz nelerdir?
Şu anda e, mevsimsel olarak biraz sıkıntı, mevsimsel olarak her işlemi yapamıyoruz ama e, aktif olarak lazer epilasyon, cilt bakımı ve zayıflama işlemlerimiz mevcut. Bu konuda böyle devam ediyoruz şu anda. Kış mevsimine geçtiğimiz zaman başka işlemlerde faaliyet göstereceğiz.
Ne gibi başka işlemleri görebileceğiz kış mevsiminde?
İçin e, şöyle söyleyeyim size, leke ile ilgili işlemler olacak daha çok. Çünkü yazın güneşinden dolayı bu işlemlere pek e, yanaşamıyoruz ama kışın dediğim gibi başka işlemlerde lekeye yönelik özellikle yapılacak.
Leke tedavileri.
Lazer epilasyon işlemi kışın daha çok faaliyet gösteren, daha çok talep gören bir işlem. Aynı şekilde orada da çok fazla yoğunluk yaşayacağız.
İzleyicilerimize aktarmak istediğiniz son olarak bir mesajınız var mıdır? Veyahut da sizlere nereden ulaşabilirler? Bunları bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii ki şu an Siirt merkezde aktif olarak çalışıyoruz. Ee, Google'da Siirt HEİSA Beauty Salon olarak yazarlarsa bizimle iletişime geçebilirler. Orada iletişim numaramız da mevcut, konumumuz da mevcut. Böylelikle kolaylık sağlamış oluruz onlara.
Peki Instagram'da da bulunuyor musunuz? Yapmış olduğunuz işlemler görünebiliyor mu orada?
Tabii ki aktif olarak kullanıyoruz danışanlarımıza Instagram hesabını. E, cilt bakımı için söyleyelim. Öncesi sonrası paylaşıyoruz. İşlem arasında videolarımız paylaşılıyor. Hesabımız da şu şekilde: HEİSA Beauty Salon iki O ile paylaşım yapıyoruz.
Evet, bu güzel şeffaf işletmemize eğer başvurmak isterseniz, bir danışan olarak gelmek isterseniz bir güçlü kadın girişimciyle karşılaşacaksınız Aynur Hanım'la. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Burada Siirt'e böyle bir değer kazandırdığınız için Siirt halkı adına da teşekkürlerimizi sunalım sizlere. Var mıdır söylemek istediğiniz bir şey?
Öncelikle ben size çok teşekkür ederim. Bizim için geldiğiniz için. Sizi ağırlamaktan çok da büyük gurur duyuyoruz. Ee, diyecek bir şeyim yok. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Siirt'te fark yaratmaya geldik. Sizleri bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.